Yeni kameramızı alma videosu başlasın. Oğlum iyice delirdik bugün ha.
Tehlike geliyor.
Efsaneler yaratacağız. Bas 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 bas. Ben biraz kırık bir adamım be birader. Rexx kardeşim benim.
Oo, bak şimdiden heyecanlandım ha.
Geldi. Baktı kaleye bak vur. Of. Krallardayız be kardeşim. Dişimin son hali. Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi. Diyeceksiniz ki Kosif abi hayrola ne oluyor kardeşim, bu ne enerji? Tabii ki de. Neden bu kadar enerjiyim kardeşim? Bugün diyeti bitirip, yarışmayı bitirip, hayvan gibi yemek yiyip, pardon yemek yemeden önce deli gibi ishal olup <laughs> ishal olup böyle bütün metabolizmayı, şurada dudağımdaki yaraları gördüğünüz üzere bağışıklık sistemini çökerttikten sonra ilaçlarımı kullanıp kendime gelip çektiğim ilk videom arkadaşlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere dişlerimi çektireceğim arkadaşlar. Birkaç tane de dişim var. Çünkü neden? Yarışmanın sonrasına sakladım arkadaşlar. Çürük olan, arıza çıkartan dişlerim vardı arkadaşlar uzun süredir. Ve bunları dedim ki yarışma sonrası hepsini bir güzel temizleyelim kardeşim dedim. Ve bugün o gün arkadaşlar. Yarın aslında ameliyata gideceğiz arkadaşlar. Ama bugün niye bağlandın Kosif abi, ne alaka şimdi, ne oluyor yani, neden geldik buraya falan <laughs> diyorsanız arkadaşlar. Bugün yeni bir oyuncak alacağım. YouTube Türkiye'ye başladığım günden beri, yani on yıldır arkadaşlar tek oyuncaklarım var. Onlar da şu anda sizlere bu görüntüleri aktarmamı sağlayan işte şu manyak kameralar arkadaşlar. Efsane bir Sony, efsane bir, efsane bir kamera çıkartmış arkadaşlar. Öyle yani. Bugün gideceğiz, o yeni kamerayı alacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, video başlasın, video başlasın ama video başlamadan önce şu like'ları bir alayım hemen peşine aşağıdan hemen. Bak sizler için harikulade, gerçekten söylüyorum, çok güzel görüntüler çekeceğim. Harikulade bir kamera almaya gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım yeni kameramızı alma videosu başlasın. Bu arada canlarım hemen bak şunu söyleyeyim. Bak yüzüm nasıl topladı hemen ha. İki gün daha. iki günde bu hale geldik. Bir hafta sonra sen gör. O zayıf diyen kardeşlerim benim ha. Görüşeceğiz. Oğlum bak enerjim acayip şu an bak. Koparırım. Felaket durumdayım kardeşim benim. Bir de yeni kamera alacağım. Yeni oyuncak. Size var ya. Görüntüler geliyor. Fena. Evet arkadaşlar, belli bir yerden sonra yola katırlarla devam edeceğiz. Yani bu ne demek? Rexx'i bir yere park edeceğiz ve Marmaray'a binip Marmaray'la yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oğlum var ya öyle bir yer buldum ki kardeşim, böyle bir yer yok. Bak araba Rexx'e öyle bir yer buldum ki. <laughs> Döndüğümüzde muhtemelen yazı falan bulacağız ayrı da çok meydan bir yer. Takipçilerden gelende sıkıntı yok kardeşim. Oy. Evet. Yıllar sonra Marmaray kullanacağım, akbilim yok. Akbil falan almam, o işleri çözmemiz lazım bugün. Zaten kamera almaya giderken hep alıyorum. En son bu kamerayı almaya giderken almıştım herhalde. Hadi bakalım. Bak böyle meydana bıraktık Rexx'i, vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Şimdiki sıkıntımız şu arkadaşlar. Akbil nereden bulunur, nereden alınır? Bakalım. Akbil nasıl alabilirim? Ya uzun yıllar sonra ilk defa kullanıyorum da.
Yukarıda merkez var ama.
Öyle mi? Üstte mi hemen?
Evet, bir oraya sor.
Tamam. Ya böyle belli kullanımlık galiba alınabiliyormuş da. Burada var mıydı aşağıda?
Orada var var tek
Öyle mi? Ha tamam. Ha yok, ben şey kullanımlık sadece ya. Tamam inerim, teşekkür ederim, çok sağ olun. Yani ömrüm geçti buralarda. Yani YouTube'a başladıktan bir iki yıl sonra, arabaya döndükten sonra bir daha hiç neredeyse işim olmadı işte diyorum ya, karşıya geçip kamera almaya giderken hep gidiyordum. Yine kamera almaya gidiyorum ve yine akbile ihtiyacım var. Şuradan galiba alacağız ya. Dur bakalım. Tek kullanımlı kart alacağım. Tek kullanımlı kart alacağım. Buradan mı alıyorum?
Marmara'ya mı bineceksin?
Aha.
Gel ben geçeyim seni kartı ben.
Yok abi olmaz öyle. Yok yok. Ben alayım buradan. Bayağıdır binmediğim için kusura bakma. Eyvallah. Arkadaşlar İstanbul'a yabancı olduk, görüyor musun? Şimdi abi öyle gel geçireyim deyince anlamadım lan. <laughs> Ne diyor bu abi, gel geçireyim diyor. Neyse olayı çözdüm. Şu, oradan alırsan seksen lira ama onu bir türlü başaramıyorsun ya sen almayı. yüz liran yok çünkü üzerinde, iki yüz lira var. Dayı geliyor yüz liraya geçiriyor seni. yüz lira veriyorsun ona. O sana yüz lira veriyor, yirmi lira kazanıyor. Yani her geçirdiği insandan yirmi lira kazanıyor. Yani güzel iş mi? <laughs> Güzel iş. <laughs> Ha burada sıra kapmamız gerekiyordu değil mi? Onu unuttuk. İnecekler var. Oy, oy, oy. Evet. Pardon, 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 pardon. Şimdi anlatacaklarım var, bekle. Bekle, bir yere ayrılma, anlatacaklarım var. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Kendimi var ya şey gibi hissettim ha. Yıllardır binmediğim için misafir gibi. Yeni bir şehre gelmiş gibi hissettim. Çok enteresan oldu. Aşağı indim, ne yapacağımı bilmiyorum falan, böyle çok kendimi çok yabancı hissettim. Ama özlemişim be. Vallahi ya bilseniz buralarda kaç sene neler yaptığımı. Hadi bakalım yukarı çıkıyoruz şimdi, bayağı yukarı çıkacağız.
Şimdi uzaklardasın. Ram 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 pam. Evet arkadaşlar, Sirkeci Otogarı'ndayım. Görmüş olduğunuz üzere tren otogarındayım. Geldik sayılır. Zaten gideceğimiz yerde tam karşımızda arkadaşlar. Caddenin öteki tarafında. Gidelim oradan kardeşim şu yeni kameramızı, yeni oyuncağımızı bir alalım. Bir şova başlayalım. Tam şuraya gideceğiz. Sony yazıyor, görüyor musunuz? Oraya gideceğiz ama öncesinde şu Fotografium'a ben bir gitmek istiyorum. Fotografium kaç? İkinci katta arkadaşlar. Bu arada Fotografium'da inanılmaz güzel bir deneyim merkezi yapmış. Yani siz böyle kamera almadan önce yeni YouTuber olmak isteyen arkadaşlar falan vardır aranızda illaki. Geliyorsunuz abi, burada kameraları deneyebiliyorsunuz, deneyimliyorsunuz, bilgi alabiliyorsunuz nasıl kullanacağınıza dair. Bakalım bir soralım, hala aktifse sizlere göstereceğim. Bizler YouTube'a ilk başladığımızda birçok şeyi deneme yanılma yöntemiyle bulmuştuk arkadaşlar. Çünkü deneyim merkezi yoktu. Fotografium'un sizler için oluşturmuş olduğu bu deneyim merkezinde bütün kameraları deneyebilir, test edebilir, onlarla ilgili bilgiler alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece kameralar mı? Tabii ki de hayır arkadaşlar. YouTuber'ın en büyük ihtiyacı olan şeylerden bir tanesi de ışıklar arkadaşlar. Işıkları nasıl kullanmanız gerektiği, kullanmanız gereken doğru ışığın hangisi olması gerektiği konusunda da her türlü bilgiyi buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece ışık ve kamera değil tabii ki de arkadaşlar. Belki çekimlerinizde sizin işinize yarayacak bir sürü ekipman burada sizleri bekliyor. Açıklamalar bölümüne Fotografium'un web sitesini ve Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan kendileriyle iletişime geçip burada harikulade bir deneyim yaşayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iadeyi ziyaret yaptık. Güzel telefonla da görüntüler çektim. Bu arada harbiden bayıldım. Benim zamanımda öyle bir şey yoktu. O kadar deneyimleyemiyorduk bazı şeyleri alırken. Vallahi gayet güzel olmuş. Yapanların ellerine sağlık. <laughs> Evet, bastık. Evet. Çok heyecanlıyım oğlum ya. Bak arkadaşlar, ben mesleğimin adamıyım. Yani hiçbir şey hayatta teca- te- tesadüf değil. Ben lise yıllarında işte arabalarla yarışma videoları falan paylaşırdım. Çeşitli forum sitelerinde. Yine YouTube'a da yüklüyordum. O zamanlar YouTube Google'ın değildi tabii. Yani hiçbir şey tesadüf değil kardeşim. Seviyorum ya. Bak yüzünüzde heyecanı görüyor musunuz kardeşim? Selamun aleyküm. Dördüncü alta çıkıyorum ben. Dur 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 dular. Dur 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 dular. Dur dur dur. Oğlum iyice delirdik bugün ha. Bugün harbi gençler. <laughs> Evet arkadaşlar geldik. Bakın tam karşıda izlemiştim, hatırlıyor musunuz? Şuradan. Şu garajdan çıktık biz. Tren garından çıktık. Manzara iyiymiş be. Arkadaşlar makineyi görüyor musunuz kardeşim? Nasıl nasıl temiz bak. Bak nasıl temiz. Bu, yayındayız abi, çekiyorum seni bak.
Yayında mıyız? Eyvah eyvah. Tehlike geliyor. Cihan çok tehlikeli mallar almaya başladı. Bu işin sonu kötüye gidecek insan.
Evet. Yakacağım diyorum ortalığı YouTube.
Yakacak ortalığı.
<laughs> Evet arkadaşlar, kameramızı aldık gidiyoruz. Yanal abi çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim kardeşim. Güzel günlerde kullan inşallah.
Cansın, iyi ki varsın.
Her zaman destek.
Eyvallah, çok sağ ol. Arkadaşlar bir açayım bir göreyim daha bu video, çünkü bu vlog iki günlük biliyorsunuz. Yarın da devam edecek. Hepsini göstereceğim. Önce benim bir test etmem lazım. Test edip ondan sonra sizlere paylaşacağım.
Evet arkadaşlar çıktık gidiyoruz kardeşlerim. Kamerayı aldık. Çok heyecanlıyız. Geri kalan dönüşleri falan pek çekmem herhalde. Zaten buraya kadar gel gelen kısım önemliydi bizim için. Muhtemelen de yarın sabah için yatarız kalkarız. Yarın sabah önce futbola gideriz. Futbolu çekerim. Biliyorsunuz yani geçtiğimiz haftalarda bir tane gol attı. O gün ben kamera kayıtta değildi ama Instagram'dan paylaşmıştım. O yüzden Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeni güne uyandık kardeşim. Yankı yerinde duramıyor gördüğünüz gibi. Şimdiden ısınmaya başladı. Yankı'yı antrenmana götüreceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bak. Oğlum dursana. Lan, lan. Hadi gidelim mi? Hazır mısın? Evet arkadaşlar gidiyoruz. Bak, bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu arada bir şey söyleyeceğim kardeşlerim. Yeni kameramızı bak burada. Yankı tabi Yankı'nın haberi yok ki. Yankı yeni kamera aldım kardeşim. Ama daha açmadım işte. Arkadaşlar bir türlü fırsat bulamadım dünden beri. Böyle kafamı toplayıp açmam lazım onu yani. Rahat bir şekilde açmam lazım. O yüzden ofise gitmem lazım. Diğer lensleri falan da denemem lazım. Yani böyle tam hazır olduğumda o kameraya geçmek istiyorum. Çünkü kardeşim o kamera pro bir kamera. Yani o kamera yine böyle vlog kamerası ama pro vlog kamerası. O yüzden ona tam performans vermek istiyorum sizlere. Efsaneler yaratacağız. Ortalığı yakacağız kardeşim o kamerayla. Hadi bakalım. Lan eyvah. Hadi hadi. Çat. Açıl susam, açıl. Vallahi açıldı. <laughs> Bas bakalım, bas bakalım, bas bakalım, bas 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 bakalım. Eksi bire bas bakalım, bas bakalım, hadi bas bakalım. Yankı yeni kamerayı görsem var ya kardeşim. Yeni kamera, fişek, fişek. Açmadım işte. İn- internetten izliyorum görüntülerini.
Bana da göster.
Göstereceğim merak etme. Ama arkadaşlarla onu buluştururken böyle istiyorum ki hani yani tam performans vereyim size istiyorum. Anlatabiliyor muyum kardeşlerim benim? Ben biraz kırık bir adamım be birader. <laughs> Hadi bakalım. Rexx kardeşim benim. Open up bakayım. Open up yap bakayım bir. Bir open up yap.
Kosif.
Ne haber?
İyiyim Kosif, sen nasılsın?
İyi iyi ben de iyiyim.
Bakıyorum enerjin yerinde Kosif.
Gördüğün gibi. Bak bak o da fark etmiş bak enerjin yerinde diyor. Oğlum tabii ki de enerjim yerinde Rexx, ayıp ediyorsun kardeşim benim. Enerjim yerinde olmaz mı? Diyet bitti, her şey bitti artık. Bundan sonra var ya çok işimiz var. Yeni kamera aldım, seni acayip görüntüler çekeceğim.
Aa ne diyorsun be Kosif? Gerçekten mi? Oo bak şimdiden heyecanlandım ha. Yeni kamera iyi görüntüler çek ha Kosif.
Evet. Oğlum felaket şeyler çekeceğim sana var ya. Hadi geç Yankı. Oğlum diyor ki ne diyorsun ya diyor, heyecan yaptı yine ya. Bu, bu adam böyle cüssesi büyük falan ama böyle bir anlamsız bir heyecan yapıyor arada sırada Yankı ya. Arabanın içi bu arada arkadaşlar inanılmaz kötü durumda. Yıkanması gerekiyor baksanıza.
Arkadaşlar şu arabanın içine bakar mısınız ya? Oğlum Yankı bak şurada senin senin bir şeyin var yine. Sen yedin herhalde onu. Koltuğun altında bak. Çek bak arkadaşlara. Şu koltuğun altında kesin sana ait bir şeyler vardır.
O, o baba bize kraker döküldü.
Ne oldu? Çek bakayım, ciddi misin? Dur şu koltuğu, koltuğu öne bir alayım. Çek bakayım oraları.
Of baba.
Ne oldu? Darmadağın değil mi? Oğlum o ne lan?
Poşetler.
Boxer var orada benim.
<laughs> Evet.
Diğer tarafta da suluklar falan var. Bak diğer tarafta sulukları çeksene. Orası da dolu. Öyle yani arkadaşlar. Ben, ben, ben. <laughs> Enerjiye bak kardeşim benim. Fişek ya. Çok seviyorum ya size video çekmeyi.
Delirmeyi seviyorsun.
Seviyorum birader ya, ne yapayım, seviyorum ben. Bu arada nasıl? Yakışıklı geldi mi beyler? Alo gençler. Geldi değil mi sen? Dolduyuz. Hoş bulduk hocam. Evet işte bu. Evet arkadaşlar, şut çalışması olacak. Ben de şut çalışmalarına bayılıyorum açıkçası. Yankı'yı da görmek istiyorum çünkü şutlarına çok güveniyorum. Bacakları kuvvetli ve karın kasları kuvvetli olduğu için şutları bayağı iyi çıkıyor arkadaşlar. Kaleci de kaleye geçmiş, sıraya girmişler. Hadi bakalım izleyelim Yankı'nın şutları nasıl olacak. Evet, topla hocaya önce pas veriyorlar. Hoca da onların önüne topu açıyor ve şut çekiyorlar. Olay bu. Güzel çıkarttı. Hadi bakalım. Oo, direkten döndü. Yankı verdi pası. Sürme lan. Bravo. Hadi Yankı. Yankı geliyor. Şu anda Yankı topu başında geldi. Baktı kaleye bak. Vur. Vurdu. Aa. Şimdi ne yapıyoruz bakalım. Hmm, penaltı challenge yapacaklar şu anda. Güzel goldü be. Çok çok iyiydi. Şimdi Yankı'da sıra bakalım. Yankı penaltı atışı kullanıyor. Hadi bakalım. Güzel plase. Aa. Nasıl geçti?
İyi. Tuvalete.
Gol atamadınız mı? Olsun ya, her gün aynı enerjide olamazsın. Sen bir de bir hafta aksattın ya. Ondan dolayı motivasyonun bir tık düşmüş olabilir. Gücün de düşmüş olabilir.
Yankıcığım seni üç evetle uğurluyoruz. Bu arada benim biraz modum düştü. Neden derseniz dişimde ağrı başladı. Yani boşuna dişim çekilmiyormuş harbiden. Yankıcığım seni şimdi ben buradan uğurluyorum. Görüşürüz babam. Halan gelecek şimdi, halanla gideceğim ben. Ya boşuna işte dişimi çektirmeyeceğim arkadaşlar. Şu an böyle bir anda bir anda ansızın diş ağrısı başladı. Şu sağ altta. Sıkıntı işte. Tabii diş çekimi de biraz sıkıntılı yani. Geldin mi? Hadi bakalım. Evet. Acilen gitmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Oziko hoş geldin kardeşim ya. Yıllardır, yıllardır en son arabanı boyadım.
He.
O gün bugündür yoksun piyasada YouTube'da kardeşim.
Ya yok.
Bugün diş çekmeye gidiyoruz arkadaşlar Özlem'le birlikte. Sağ olsun. Yanımda böyle güç kuvvet, bu işlerden çok şey anlayan, soğukkanlı birine ihtiyacım vardı.
Tabii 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 efendim.
O da tabii ki de Ozi'ydi arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar, gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar geldik. Peki nerede kardeşim? Hangi dişçideyiz? Tabii ki de fenomenlerin dişçisi İstanbul Grup, Grup Dental'dayız arkadaşlar. Burada dişlerimizi çektireceğiz. Şu an sakin bir ortam var zaten. Şu an acayip ağrım var ya. Bildiğiniz gibi değil. Şu diş benim dişime benziyor ama herhalde benim yer orası. Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz, sağ olun. Şöyle bir çekeyim dişimi ya. Gelmişken. Diş böyle işte arkadaşlar benim.
Bir de kök istiyoruz.
Duydunuz değil mi? Bir tarafı alacakmışız hocam. Arkadaşlar sonra iki. Aslında ben üçünü de çektirmeye gelmiştim ama.
Biraz böyle kemik şey, e, balık kılçığı batıyormuş gibi bir hissiyat olabilir. Evet, söylemek istediğim tam olarak buydu. Hafif bir yanma olabilir. Çok renkli. Kırık olan kısım çok kolayca gelişir. Geldi bile.
Aa.
Aa, ne kadar çabuk oldu.
Yavaş bir şekilde. Siz de çok yormadan.
Her şey yolunda mı?
Sol tarafım çalışmış.
Vallahi harika.
<laughs> Farkındasınız değil mi?
Ali Rıza abi.
Farkındasınız değil mi? Sol taraf yok şu an.
Çalışırken böyle çıt diye bir ses duyabilirsiniz. Korkmayın.
Hı hı.
Kaçma. Heh. Birinci çinko.
Oo, oo.
Hı. Yani.
Bir tanesi geldi. Bu köklerden bir tanesi.
Ay.
Evet, harikasınız. Ağrısızı bir problem var mı?
Hı hı hı.
Süper.
Hop durdum. Pardon, dudağınıza geldi.
Of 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 of. Of.
Hadi yaramazlık yapma. Bir inatçı kökümüz var.
Gel.
İkinci çinko. Hastamız iyi mi?
Okay.
Hastamız hala yaşıyor.
İyi iyi. İyi gözüküyor. <laughs> Of. Hocam bakabilir miyim ona bir?
Bu, bu daha yarısı. Bundan bir tane daha var içeride.
Of.
Haydi. Burada sallanıyor ama naz yapıyor. Çok yapamadı. Ops. Atladı bile. Bu da üç.
Süper.
Ufak tefek kök parçalarımız var. Harika. Şimdi bir tamponu sırtıp dinlendiriyoruz sizi. Sonra kapatacağım orayı. İyi miyiz?
Çok çekiyor, hiçbir şey anlamadım.
Tamam, süper.
Çok hızlı oldu ya, harbi süper.
Evet. Diş çekiminden korkmanıza gerek yok. Zaten iğneden de korkmanıza gerek yok. Neden? İğneden önce sprey sıktığı için iğneyi sadece dişinizde böyle bir yemek yerken kılçık, balık yerken kılçık batıyor ya.
Aynen.
O varmış gibi oldu.
Allah'tan hastamızın kemikleri çok güzel, kuvvetli. Burada şimdi bu kadar bir boşluk var. Diş kadar bir boşluk. Onun dolmasını bekleyeceğiz. Dolduktan sonra da implantla gayet güzel restore edebiliriz orayı.
Evet.
Küçük küp şekerlerimiz var. Onlardan yerleştirelim. Bunlar kendi kendine eriyen tampon diyebilirim. Orada pıhtıya rehber olacaklar. Şimdi en son dikiş işlemine geçiyoruz. Başınız hafifçe bana doğru. Harika. Bu dikişler kendiliğinden eriyen dikişler. Bugün yarın çok taneli şeyler, çok acı, çok baharatlı, çok öyle ekşi, irite edecek, tahriş edecek besinlerden uzak durun.
Of hocam bu ne?
Yo, hastamız bu kadar şey yapmamıza rağmen bir şey hissetti mi?
Hiç yoktu.
Yüzünde bir değişiklik var mı?
Tabii canım, hiç sıfır.
Evet arkadaşlar. Ağzıma bir bakayım ya. Şu an şurası komple uyuşuk durumda. Aa, belli oluyormuş ki dışarıdan konuşurken. Dudaklarım şey hareket etmiyor şuradaki dudaklarım. Bak bunlar hareket etmiyor ve ben buraya dokunduğumu hissetmiyorum hiçbir şey.
Bakayım.
Kaşınıyor, kaşınıyor gibi oluyor.
Konuş bakayım. Konuş bakayım Ali Rıza Bey.
Şu an konuşuyorum işte.
<laughs> Konuş.
Mertcan Hocam çok teşekkür ederim. Gerçekten çok memnun oldum. Birlikte oldu ya, konuşamıyorum da bir cümleyi de toparlayamıyorum.
Cihan burnu yamuldu.
Ya vallahi ama bakayım.
Vallahi. Dur bir dakika onu göstereyim.
Biraz kaymış olabilir.
Ee,
Evet evet.
<laughs>
bakayım. Bu arada burada diş parçalarım. Hocam görüşürüz.
Kolay gelsin. Memnun oldum.
Görüşmek üzere. Ben de.
Görüşmek üzere.
Of. Of. Evet arkadaşlar. Ya var ya ama var ya ne ağrı var ne bir şey var. Mertcan hocama buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Hatta biraz önce kalktım. Selma da harikulade bir makarna yapmış bana. Makarnayı da yedim. Hiçbir ağrım yok. Şu an var ya krallardayız be kardeşim. <laughs> Arkadaşlar siz görmediniz ama ikinciyi çekmiştik. Bu üçüncü. Yaklaşık ilk izlediğiniz görüntülerden bir iki hafta sonra şu anda üçüncüyü çekiyoruz. Bu arada ikincisi yaklaşık böyle bir yirmi saniyede falan çekildi. Hocam isminiz neydi? Oğuz. Oğuz hocamız. Sağ olsun.
Geçmiş olsun.
<laughs> Oğuz hocam.
otuz saniye mi?
Beni acayip şaşırtıyorsunuz.
Bugün otuz saniye.
<laughs> Bugün daha da kısa oldu galiba. Arkadaşlar işte dişimin son hali. Gerçekten çekilmeyi hak etmiş. Öyle yani arkadaşlar. Diş çekimimiz bitti artık. Üç dişimiz vardı. Üçünü de aldık. İstanbul Grup Dental'a çok teşekkür ediyorum. Özellikle hocalarımıza hepsine. Mertcan Hoca ilkini almıştı. Çok güzel, çok hiç acı hissetmeden aldım. Oğuzhan Hoca yaklaşık ilkini kırk beş saniyede aldı. İkincisini herhalde bir yirmi beş saniyede aldı. Ben çok şaşırıyorum bu kadar hızlı çekmesine. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa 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 pa.